Nasipse güzel noktaları artık bekliyoruz ve artık nasipse göreceğiz. Bayram geliyor biliyorsunuz. Bayramlarda hep şok bir düşüş yaparlardı. Bakalım yine şok bir düşüş olacak mı? Acaba bu bayram terse yatırıp şok bir yükseliş mi yapacaklar? Zaten bu olayla alakalı arkadaşlar fazla bir sürecimiz yok. Ha. Her şey bir anda olacak ve bitecek. Yani her şey Kurban Bayramı'na kadar bence olur ve biter. Olur ve biter. Geldik zaten budur üçüncü aya. Ocak, Şubat, Mart, Mart bitti. Nisan'a giriyoruz dördüncü ay. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Evet, matematik muhteşem. Nisan ayından sonra arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Ya 2 ayımız var ya 2,5 ayımız. Vallahi yani büyük bir 44 bin dolarlık düşüş gelecek. 44 bin dolar. Düşüş geldiğinde sayın böyle tepeden. 1, 2, 3, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 50, 44 diye. Yani artık dediğim gibi dananın kuyruğu, işin sonu, yolun sonu, hikayenin sonu. Umarım bu hikayenin içerisinde mağdur değil de